Şöyle bir planım var. Şu an Türkiye'deyim. An itibariyle şöyle bir plan. Tamam, baştan alıyorum. Bu 14 günü canlı yayın halinde farklı segmentlerle evet, farklı farklı bölümlerde çekip gün içinde birkaç tane canlı yayın yapıp kısa kısa işte mesela 15 dakika 20 dakikalık canlı yayınlar yapıp gün içinde ne yapıyoruz, karantina nasıl geçiyor, özellikle bu ilk canlı yayını kaydedip hem story'imde hem de sonra IGTV olarak sayfamda paylaşmayı düşünüyorum. İyiyim, çok iyiyim, çok mutluyum. Öncelikle bunu söyleyeyim. İyi ki Türkiye'deyim, iyi ki böyle ani bir kararla Türkiye'ye gelmişim. Burada her şey gerçekten karantina vlogları yapacağım. Herkes yapıyor, kıskandım. Dedim ki ben de yapacağım. Karantinadayım. Önce size biraz durumu anlatmak istiyorum. THY artık an itibariyle Türkiye daha doğrusu bütün uçuşları an itibariyle Türkiye'nin bütün yurt dışı uçuşları kapandı. Ve Amerika'dan kalkan son uçakla Türkiye'ye uçtum. Annemle birlikteydim. Birlikte uçtuk. Bir tık gerilimli geçti çünkü bize uçağa binmeden yaklaşık bir yarım saat önce falan dediler ki orada indiğinizde karantinaya gireceksiniz. Ama nerede olacağımızı, ne zaman gideceğimizi, nasıl olacağını hiçbir bilgi vermediler. Ama hani amaç Türkiye'ye dönmekti. O yüzden sakince hani dedik ki okey tamam bunu yapıyoruz, Türkiye'ye dönüyoruz. Zaten artık hani ok yerden çıkmıştı. Uçağa bindik. Uçağı mümkün olduğunca az az, yavaş yavaş aldılar insanları ki yani üst üste bir yığılma, insanlar oturdukça aldılar içeri. Uçağı tamamen sterilize etmişlerdi. O yüzden uçuşumuz yaklaşık 1,5 saat rötar yaptı. Ama çok okey. Asla şikayet etmiyorum bu konuyla ilgili. Bunun dışında uçağa bindik. İnsanların yaklaşık %80-90'ı maskeliydi zaten. Biz de dahil olmak üzere. Ama olduğu için maskeyi çıkardık bir noktadan sonra ve hani Allah'a emanet bir şekilde geldik yolun geri kalanına. Şikayet edeceğim noktalardan biri şu. Çok fazla belirsizlik var. Evet, gerçekten insanlar uğraşmış, gerçekten bir şeyler yapmaya çalışmış herkes. Çok fazla yani AFAD, jandarma, polis ve adını şu an hatırlayamadım, çok fazla yardım birimi birlikte çalışarak ortaya bir şey çıkarmaya çalışmışlar ve bence başarılı da olmuşlar. Sadece bir noktada insanları da aynı zamanda germemek için Çok fazla bilgi vermediler. Çünkü bir anda İstanbul'a gitmeyi ve orada karantinaya girmeyi göze almış insanlara önce Ankara sonra hatta Kastamonu'ya gideceklerini söyleselerdi insanlar büyük ihtimalle biraz rahatsız olurlardı diye düşünüyorum durumdan. Bu yüzden bir tık daha üstü kapalı oldu bunlar. Özel tuvaletim var. Yani şu an çok mutluyum. Odaya gelir gelmez her şeyden <laughs> önce sakince tuvalete girdim ve hayatımın en mutlu tuvaletlerinden biriydi. Şöyle uçaktan indiğimizde totalde yaklaşık 200-210 kişi vardı uçakta. Çok büyük çoğunluğu Türktü. Bizi 8-10 tane İETT otobüsüne dağıttılar ve dağılım bence başarılıydı. Yani büyük İETT otobüslerinde bir otobüste yaklaşık 20 kişi, 15-20 kişi civarında vardı. O yüzden otobüste rahat geldik. Hala yine bir sosyal mesafe vardı aramızda. Kimse iç içe değildi. Valizleri tamamen bizden bağımsız başka bir otobüse aldılar ve valizlerin hepsini tek tek dezenfekte ettiler. Ve tek tek valizlerin üstündeki etiketlerle valizler odalara teslim edilecek. Yani valizler konusundaki bütün hengameyi ekarte etmişler. Çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Ama tuvaletteki, yani tuvalet sıkıntısı şundan gerçekten <laughs> evet mutluydum. Şu bir sıkıntıydı. Ankara'dan Kastamonu'ya İETT otobüsleriyle gelmek ve yaklaşık 50 kilometre hızla gelmek bir tık sancılı bir süreçti. Çünkü uçaktan yaklaşık 4'te indik ve şu an saat burada 1'e yaklaşıyor. Odalara yeni girebildik. Çünkü yolda mola vermek isteyenler oldu, bağımsız mola verenler oldu. Uçaktan 4'te indik. Yola çıkmamız saat 7'yi buldu. Herkesin otobüslere yerleşmesi, herkesin yola çıkmaya hazır hale gelmesi. Yaklaşık 2 saat, 3 saat falan sürdü. Pasaportlar toplandı, tekrar geri dağıtıldı. Zor bir süreçti. Yolculukta anlıyorum. Mümkün olduğunca bizi dış etkenlerden bağımsız tutmaya çalışıyorlardı. Okey ama yani İETT'nin ortasına sıçmama şu kadar kalmıştı <laughs> çünkü. Yani yazık bir halde artık herkes, yani ki ben hani tuvalette artık hani dayanamadım, birkaç kere çişimi yaptım ama yani uçağa bindiğinden itibaren tuvalete girmemiş olan insanlar vardı. Kendini korumak için ya da rahatsız oldukları için farklı sebeplerle çok iddialıydı. Yani o insanların böyle mesanelerini falan görüyordum artık göbeklerinde ve sinir bozucu bir noktaydı. Ama bunun dışında Yolda herkes mümkün olduğunca hani pozitif olmaya çalışıyor herkes. Yani şey yoktu, herkes karantinaya girmeye okeydi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hani şu an Kastamonu'dayım bu arada ve karantinadayım. Tek başıma yalnız odadayım. Annem hemen yan odamda. Yol boyunca hiçbir sıkıntı olmadı. Sağlık olarak iyiyiz. Girerken bu kısmı anlatacağım daha detaylı olarak ama girerken herkesin ateşleri ölçülüyor vesaire. <laughs> Kalplerine <laughs> olabilir. Ve otobüslerle uzun süren bir yolculuk sonunda Kastamonu'ya geldik. Bir asla adını hatırlamadığım ve yani adını ezberlemem lazım. Oturup çalışmam lazım. Benim isim hafızam zaten kötüdür ama Şeyh Veşip, Haşip, Şaban gibi bir erkek öğrenci yurdundayız. Girerken herkesin tek tek ateşleri ölçüldü. İşte herkese bir ilaç ihtiyacı var mı, hani temel bir ihtiyacı var mı, bunlar soruldu. Onun dışında herkes tek tek odalarına çıkarıldı. Yani evet, nereden bildiğinizi sormaya korktum şu an. Şeyh Şaban Veli, evet doğru. <laughs> Ding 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 ding. Şeyh Şaban Veli öğrenci yurdundayım. Ben odanın içinde yürüyorum çünkü bir sürü alanım var. Burası sadece odanın koridor kısmı. Hemen o kısma geçeceğim. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum çünkü çok gururlandım. Odaya geldiğimde çok gururlandım. Öncelikle sen onun haberini attın bana. Bu arada evet, Hürriyet'te çıkmışız. 14 gün tutacaklar bizi karantinada. Koridora çıkmamız yasak. Sadece şöyle kapı sınırına çıkabiliyoruz. Şöyle kapıda duruyoruz herkesin güvenliği için. Bütün masaların önüne şöyle, bütün kapıların önüne böyle masalar konmuş ve masaların üstüne yemek bırakılıyor. Hemen buradan devam ediyorum. Önce bir odayı göstermek istiyorum hızlıca. Herkes tek başına odada. Dolaplar var girince. Burada tuvalet var. Rulo mendil verdiler. Kapıdaydı bunlar da. Herkes kapıya girerken kapıdaki paketi alıp içeri girdi. Lavabo var burada. Ve şöyle gayet tatlış bir duş. Hani yeterli, çok çok başarılı bence kişi başı, hani karantina için beklentilerimin çok üstünde. Odanın devamını gösterip sonra bize verdikleri paketi göstermek istiyorum. Yatak hazırlamışlar. Ve böyle bir oda. Şöyle dışarıyı gösteriyorum. Ve bir de gerçekten gururlandığım kısımlardan bir tanesi, herkes geldiğinde yemek hazırdı. Ayran, ekmek, çatal, kaşık vermişlerdi. 5 litrelik su vermişlerdi. Ve bunları şu an göstermek istiyorum sırayla. Deterjan, çamaşır suyu, Selpak, diş fırçası, ıslak mendil, havuzum yok, çok üzgünüm. Sabun, diş macunu, şu maskem ve şampuan olmak üzere. Şöyle genel olarak girdiğimizde bizi böyle bir teşkilatla karşıladılar. Yani temel olarak ihtiyacımız olan her şey vardı. Yani ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Bunu göstermek istiyorum. Odaya böyle geldik. Herkes kendi odasında, valizlerimiz odalarımıza teslim edilecek. Bugün ilk gün. O yüzden böyle ilk video aşağı yukarı işte odalarım vardı, ne oluyordu vesaire bunları anlatmak istedim. Tekrar bir özet geçeyim. Şu an Kastamonu'da bir öğrenci yurdundayız. Annem hemen yan odada. Annemle yan yana odalara düştük. Herkese ne ihtiyacı olduğu soruluyor. Kat görevlileri var. Yaklaşık 50-60 kişilik bir grup var burada çalışan. Herkes çok itinalı çalışıyor. Herkes çok önem veriyor. Yani burada mahkum değil, gerçekten hasta potansiyeli olan insanlar olduğunu ve gerçekten iyi bir amaç uğruna bunu yaptıklarını çok net anlatıyorlar. Yaptıkları her hareketle, yani davranış biçimleri, tutumları, üslupları gerçekten çok nazik, çok tatlı insanlar. Hesabım açık. Bu videoyu yani birkaç dakikaya kapayacağım. Ve Amerika'dan geliş sürecimin nasıl olduğunu anlatacağım. Ama bu videoda test şöyle. Girerken ateşimizi ölçtüler. Benim ateşim 37 çıktı. Annem daha üşüyen ve soğukkanlı bir insan olduğu için 36 çıktı. Ateşi yüksek olan bir insanı tehlike arz ettiği için şöyle bir durum. Hasta olma potansiyeli olan, ateşi çok yüksek olan, fazla öksürük vesaire, yani semptom belirtisi olan insanları Ankara'ya geri götürüyorlar hastaneye yatırmak için. Bizden bir kişi pozitif çıktı bildiğim kadarıyla ama iki kişi de olabilir ve totalde hani 3 kişi refakatçilerle birlikte 3-4 kişi Ankara'ya geri döndüler valizleri alıp. Onun dışında burada kalan herkes 14 gün boyunca odadan çıkmak tamamen yasak. <laughs> O 3 kişiyi yaktılar falan, yok böyle bir şey. 14 gün boyunca odadan çıkmak tamamen yasak. Evet, biraz hücre hayatı ama gerçekten bu hücre hayatını olabilecek en iyi hale getirmişler. Maksimum koridor, evet, pozitif çıkan bir iki kişi var. Yani çok büyük bir sayı yok. 200 kişi içinde okey. Onun dışında kapının en fazla önüne kadar çıkabiliyoruz. Çıkıp günde 3 öğün yemek veriyorlar. Geldiğimizde yemekler hazırdı. Onu tekrar söylemiş olayım.
Evet, şu an Kastamonu'da karantinanın ilk günündeyim. Böyle karşılandım. Çok mutluyum. Gayet her şey yolunda. Herkes çok ilgili. Amerika'dan aldığım haberler çok enteresan. Amerika hakkında gelen haberler çok enteresan ve aldığım her haberde gerçekten iyi ki böyle bir spontane kararla bileti de öne çekip yani son uçakla uçtum. Ve aslında bilmiyorum, çok enteresandı. Yani son uçakla uçtum ve bütün uçaklar kapandı. Yani Washington ve Chicago'ya uçuş olacağı söyleniyordu. Aslında onlar da çoktan kapanmıştı. Sadece bilgileri verilmedi. Çünkü Washington'daki THY çalışanları New York'a getirildi ve uçan son uçakla İstanbul'a döndürüldü. Yani Ankara oluyor bu durumda. Ankara'ya götürülüyor. Çünkü anladığım kadarıyla Kastamonu'da yurt açısından yeterli olduğu için buraya getirildik ama hastalık olan biri, pozitif çıkan biri ya da herhangi bir şekilde semptom gösteren, yüksek semptom gösteren birisi Ankara'ya götürülüyor ki hastanede daha iyi bakılabilsin diye. Bu ilk video, bunu paylaşacağım. IGTV'ye de koyacağım ve 14 gün boyunca günde bir kere, iki kere, eğer böyle enstantane bir olay olursa 3 kere de olabilir. Böyle bu çeşit karantina sohbetleri yapmak istiyorum. Hem bana bir anı olması açısından hem de merak eden çok fazla insan olduğunu farkındayım. Çok fazla arkadaşım yazıyor. Bu arada gerçekten herkese tek tek teşekkür ediyorum. Asla vlogger triplerinde değilim ama olabilirim. Olmamak için hiçbir sebebim yok. <laughs> O yüzden herhangi bir vlogger'dan hiçbir eksiğim yok. Siz bana kurban olun. Size çok güzel 14 gün boyunca canlı yayınlar yapacağım. Falan böyle de vaatler verdim. Böyle ilk gün bu. İlk gün buraya gelişimizi, yerleşimimi ve aşağı yukarı nasıl karşılandığımızı anlattım. Ben de hepinizi tek tek çok seviyorum. Kastamonu'dayım, karantinadayım ve 14 günün birinci günündeyim. Hepinize çok öpüyorum.